Arkadaşlar merhabalar. Bugün çok fazla popüler olmayan, çoğu kişinin çok fazla dikkat etmediği projelerden bir tanesi G R T. Ee, bununla ilgili kısa bir değerlendirme yapacağız. Bu projede arkadaşlar bunu tabii ki te-, Telegram grubunda paylaştım. Ee, burada grupta paylaştığım zaman, e, çok ciddi güzel kar fırsatları sundu. Grupta da şunu söylemiştim. En az bir x'lerin olduğunu, yaklaşık olarak kanalın dip bölgelerinden iki x civarında bir kar bıraktı. Ve aynen beklediğimiz gibi arkadaşlar satış yiyeceği noktaya kadar gitti. Genelde, e, bazen satışları yanlış anlıyorsunuz. Arkadaşlar diyorsunuz ki bakın yüzde üç, yüzde beş aşağı geliyor. Trend bozuldu artık, e, ay yön aşağı. E, trendi bozacak hareketler yüzde üç, yüzde beşte sınırlı olmayabilir arkadaşlar. Bakın ne kadarlık bir satış olmasına rağmen trendin bozulmadığını size anlatmak istiyorum. Yani yönün yukarı olduğunu anlatmak istiyorum. Burada basit bir trend çizgi. Yani genelde eğitim, ben eğitim vermiyorum arkadaşlar ama size kısa bilgi vermek istiyorum. Bakınız. Kanal zirvesi, trendin kanal zirvesi şu an gördüğünüz nokta ve aşağıda neredeyse, neredeyse yüzde altmışa kadar bile satış yese bu onun trendini bozmuyor. Yani hala yön yukarı oluyor ama arkadaşlar trendin en dibinden almış olabiliyorsun. Yani kanalın, o trend kanalının en dip kanalından almış oluyorsun yüzde altmış aşağıdan aldığın zaman. Bu da sana ne-, nasıl bir fırsat veriyor? Burada mantık arkadaşlar, hani alım satım yapıyorsunuz. Neticede burada bir ticaret yapıyorsunuz. Kanal da olsa aslında burada bir ticaret yapıyorsunuz. En ucuz olduğu zaman en uygun fırsatta almış oluyorsunuz. Burada ne demek? Bu da şu demek arkadaşlar, size daha fazla kar sunar demek. Yani siz aradan alan alanlara göre ya da tepeden alanlara göre çok çok avantajlısınız, çok çok karlısınız demek. Ve yaklaşık olarak bu trendin aşağısından alanlar işte bu kadarlık bir kar fırsatı sunuyor. yüzde iki yüzden fazla. Evet, G R T neticede bakın arkadaşlar, bazıları çok popüler, herkesin çok ilgisini çekiyor. Mesela şu an Shiba ile ilgili video çeksem eminim ki şu an, e, saatler içinde binlerce kişi izleyecek ama G R T diye başlık attığım zaman kimsenin umurunda olmayacak. Ama arkadaşlar bu sizin umurunda olmadığınız projeler var ya, çok dikkat etmediğiniz projeler. İşte bunlar da size para kazandırıyor. Amacınız burada para kazanmak değil mi? Evet. Bu yüzden dolayı da popüler olmayan coinler aslında daha iyi çıkarıyorlar arkadaşlar. Siz fark etmiyorsunuz ama daha iyi çıkarıyorlar. Popülerleri hala bekletiyorlar. Şimdi bakın, biz bunu Telegram grubunda paylaştığım zaman özellikle bu bölgelerdeydi. Çizimleri tamamen kaldırdım, eski çizimleri. Ve grupta şunu paylaştım arkadaşlar, dedim bu en az bir x'leri var. Bakın bu kanalın üzerine attığı anda, hatta kanalın altındaydı. Kanalın üzerine atıp tutunabilirse dedim, kafadan en az şunları var ve yukarıdaki, e, satış yiyeceği rakamlara kadar, işte bu rakamları kademeli olarak hani kırarsa nereye kadar gider, bunların hepsini verdim arkadaşlar.
Size düşen de sadece takip etmek ve beklemekti. Başka bir şey değildi. Ve tabii ki yükseliş yaptı. yüzde kırka yüzde altmış civarında bir kar kazandırdı. Sonra tekrar Bitcoin satışı yediği için bütün altcoin'ler de aşağı geldi. Ve de bu da ne yaptı arkadaşlar? Tahtası da tabii ki bu fırsatı hemen değerlendirdi. Trendin en dip bölgesine çekti. Çünkü mal sattı. Trendin en dip bölgesine çekildi ve trendin en dip bölgesinden toplamaya başladılar. Ve yukarıda yüzde iki yüz elliye yakın bir kar fırsatı sundu. Ve buradan da tabii ki ne yapar? Tahta satar arkadaşlar. Yani tahtanın aldığı yerden alıma geçip, geçip tahtanın sattığı yerden satarsanız çok büyük karlı olursunuz. Maalesef ki bu da var. Yani bir bakıyorsun paranı ikiye üçe katlamış bir proje ama arkadaşlar bakın az önce söylediğim yüzde altmışa yakın bir kar, e, zarara sokmuş. Yani aldığınız karın yüzde altmışını geri almış. Şöyle düşünün. Yani yuvarlak hesap söyleyeceğim. Örnek veriyorum. Bu bölgelerden yüz bin T L'lik bir alım yaptın. T L hesabı olarak söyleyeceğim sadece size. Ve yukarı çıktığı zaman e, bu yüz bin T L'nin iki yüz hatta yüzde iki yüz elli olursa arkadaşlar şu olur. E, yaklaşık yüzde iki yüz elli diyelim biz buna. Yani totalde üç yüz elli bin T L'nin olacak. iki yüz elli bin T L kafadan kar. yüz bin T L'de ana paran vardı. Şu an totalde eğer bu noktada hala tutuyorsan elinde yüz bin T L'nin üç yüz elli bin T L oldu. Ve satmadın. Çünkü bakın arkadaşlar kırarsa kademeli yerlerini söyledim ve Bitcoin'de satış yedi haliyle ve satmadın. Sen bekledin, ne oldu? Beklediğin zaman arkadaşlar tahta bu senin e, totalde üç yüz elli bin T L olan paranı yüzde altmış oranında kaybettirdi. Yani üç yüz elli bin T L'nin yüzde altmışını hesapladığınız zaman yaklaşık olarak işte, e, iki yüz bin T L'ye yakın oluyor arkadaşlar. Hemen hemen iki aşağı beş yukarı. Yani iki yüz bin T L'ni, o üç yüz elli bin T L'nin iki yüz bin T L'ni yaktın, çöp attın. Hocam beklediğim zaman çıkar. Arkadaşlar çıkma meselesi değil ki. Var olan, elinde var olan bir paranı, bir kazancını o an için çöp ettin arkadaşlar. İlerleyen safhada tabii ki çıkacak. Orada sıkıntımız yok ama onu orada kar alıp da aşağıdan tekrar alsaydın ne olacaktı? Senin o üç yüz elli bin T L'nin yaklaşık olarak iki aşağı beş yukarı arkadaşlar hemen hemen beş yüz bin T L'nin üzerine olacaktı. Bakın iki hamle. Birinci hamle kanalın dibinden alıyorsun. Yukarıda satış yedi noktada kar alıyorsun ve bekliyorsun. Destek bölgesi arkadaşlar, biz bu destekleri zaten size veriyoruz. Bakın aylar içinde aylar içinde paran yani yüz bin T L'nin beş yüz bin T L üzerinde bir paraya dönüştü. Bir hamle. Burada satıyorsun, burada alıyorsun. Bu kadar arkadaşlar. Bu. Bu yüzden dolayı da trendler, çizgiler çok çok önemlidir. Asıl para kazandıracak mesele bunlardır arkadaşlar. Evet, bir projeyi bilirsiniz. Uzun vade yatırımcısına çok güzel kazandıracaktır. Çok iyi bir projedir. Sıkıntı yok ama Arkadaşlar bu tarz durumlarda da işte e, kar almanız lazım. Bu da niye gerektirir? Bu da iyi bir teknik analiz bilgisine gerektirir. Bunları e, biz zaten size söylüyoruz arkadaşlar. Ben hani Telegram grubunda paylaşıyorum bunu. Bilgi olarak paylaşıyorum size. Siz bunların ne işe yaradığını hala <laughs> çözememişsiniz. Yani size verdiğim rakamların arkadaşlar daha ne işe yaradığını çözememişsiniz. İşte bu işe yarıyor. Ha diyorum ki arkadaşlar şunu kırarsa buraya kadar, bunu kırarsa buraya kadar. Son diyorum, bu son bölgedir. Ondan sonrasını bir daha sorun diyorum. Son bölge dediğim yerden de zaten çıkabileceği rakamlara kadar veriyorum ben size. Son bölge dediğim noktadan da satış yapıp genelde geri geliyor arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Mesele bu. İşte para kazanmak o kadar kolay. Kaybetmek de bu kadar kolay. Ve size kazan, para kazandıracak olan her proje sizin için değerli olsun. Fanatik olmayın arkadaşlar. Şu proje çok iyidir, ben bu projeyi çok tutuyorum. Olmayın. Yani uzun vade beklentinizde e, güzel projeleri tespit edin. Altyapısı güzel olan projeleri tespit edin ve gerçekten e, uzun vade bekleyecekseniz de bu gibi karları da bu gibi fırsatları da mutlaka değerlendirin. Elinizin tersiyle itmeyin. Genelde ben YouTube'da şunu görüyorum. Şimdi birazdan rakamları vereceğim. Bu önemli değil arkadaşlar. Şu an anlattıklarım daha önemli. Ya ben uzun vadeciyim. Ee, düşse de umurumda değil, çıksa da bırak oradan işini kardeşim ya. Sen bu işten anlamıyorsun demektir. Eğer sen bu kelimeyi kullanıyorsan sen bu işten zerre kadar anladı, anladığın yok demektir. Onu benim e, yetmiş yaşındaki ninem de yapar. Aldırırsın şu noktadan al dersin, bekle dersin. O işi o da yapar zaten arkadaşlar. Burada sana gerek yok ki. Gerek yok. Ya bu nine mantığı arkadaşlar. yetmiş yaşındaki nine mantığı. Borsacı dedelerin mantığı. <laughs> Alırım tutarım. Yanlış. Kar alacaksın. Yanlış yapıyorsun. Bakın iki hamlede yüz bin T L'ni beş yüz bin T L yaptın. Yanlış yaptığın zaman ne oldu arkadaşlar? yüz bin T L'n vardı. Şu bölgede yüz bin T L'n vardı. Eğer sen bu işlemi yapmadın. Ya ben uzun vadeciyim ya tutarım. Ya ben bu işten çok bekleyeceğim. yüzde doksan yukarısı olmuş oldu. yüz bin T L yüz doksan bin T L oldu şu an için. Ama iki hamle yapsaydın, teknik analiz bilgisine sahip olsaydın ve iki hamle yapsaydın ya da bizi takip etseydin beş yüz bin T L'nin üzerinde para olacaktı. Hangisi karlı arkadaşlar? yüz doksan bin T L olan mı daha karlı? beş yüz bin T L'nin üzerindeki bir para mı sizin için karlı? Hangisi karlı? Kararı siz verin. Bu yüzden dolayı da verdiğim rakamlara çok sıkı takip edin. Bakın hala bu rakamların önemi önemli anlamamış arkadaşlar var. Açın Telegram grubuna girin. Ben G R T ile ilgili size hangi ses kayıtlarını atmış? Bir inceleyin arkadaşlar. Bakın orada arşiv hala duruyor. Gidin inceleyin. Hangi tarihte ne demiştim, hangi tarihte hangi noktadaymış. Şimdi bu evet satış yemiş. Ne kadar? Trendin en dip bölgeleri, en tepesinden şu an için trendin alt desteklerine kadar yüzde kırk ikiye kadar kaybettirmiş. Evet yükseliş yapmış ama mevcut durumda ne var? Arkadaşlar mevcut durumda eğer şu an Bitcoin'de hani sallantıda ya, yani kesin olarak yüzde yüz yukarı çıkacak kimse diyemez. Evet çok sıkıştı. Birkaç haftalık bir süreç kaldı en fazla. Bu süreç zarfında en fazla o da.
Ya aşağı ya da yukarı yönlü hareket verecek. Sert hareket. Ama benim de beklentim tabii ki yüzde elliden fazla yukarısı. Ama tabii ki bu aşağıyı yok saymak anlamına da gelmiyor. Ha, bu noktada Bitcoin satış yerse bu kaçınılmaz şekilde, kaçınılmaz şekilde aşağı gelir. Destek kırılır ve aşağı gelir. Ha, bu durumda aşağıdaki takip bölgeleri o zaman nakit ayıracaksın. Ayırmıyor. O zaman arkadaşlar yapacak bir şey yok yani. Ne diyeyim ben? sıfır nokta yirmi üç arkadaşlar. Hatta şu alt destek de var. Önce bu alt destekle karşılaşacaksınız. Eğer, e, çok ciddi bir satış yoksa bu alt destek çalışır. E, iki bin altı yüz on bir sıfırları es geçiyorum. iki bin üç yüz elli dört ve son takip bölgesi iki bin yirmi bir yirmi bir. <laughs> iki bin yüz yirmi bir arkadaşlar. İşte burası, burası benim için mükemmel al noktasıdır. Bir projede, hangi proje olursa olsun bu trendin en dip bölgesi mükemmel, yakalarsan kaçırma, mükemmel al fırsatıdır. Burada toplayabilirsin. Burası mükemmel. Tabi buralarda da toplarsın. Çünkü her zaman buraya gelecek diye bir kural yok. Satış yemezse gelmeyebilir ama burası trendin, e, toplama bölgeleridir arkadaşlar. Tahtanın topladığı bölgeler burasıdır. Ve burada tutundu. Çünkü neredeyse bu bölgeye zaten temas etmiş arkadaşlar. Bakın o düzeltme yapmış yani, getirmiş tahta. Neredeyse getirmiş zaten, bir şey kalmamış. Şimdi ve yukarı atmış haliyle birazcık. Ve burada destekte tutundu. Destekte tutunursa takip bölgem bir üç bin iki yüz on beş. Bekleyip sabredeceksin arkadaşlar. Gerisi sabır meselesi. Bana her gün soruyorsunuz. Yani her gün sorunca bunlar kabak çiçeği değil ki. Her gün açılacak, her gün kapalacak. Evet, bazen bir anda pump hareketi başlatıp hızlı şekilde gidenler de oluyor ama hepsi bu şekilde değil arkadaşlar. Bütün proje bu şekilde gitmez. üç bin altı yüz otuz beş, üç bin sekiz yüz, üç bin sekiz yüz seksen üç, evet. Ee, ara direnç dört bin otuz üç. Bunları takip edin arkadaşlar. Evet, kanal direnci dört bin altı yüz kırk yedi, yüzde elli yedi yukarısı. Bu bölgeler satış yiyeceği rakamlar. Bu rakamlarda satış yer eğer çıkarsa gene. Ee, beş bin yüz elli altı ki bu bölgenin üzerine atarsa direkt gideceği rakam, direkt test edeceği rakam işte bu bölgeler arkadaşlar. Yaklaşık yüzde yüz on dört yukarısı altı bin üç yüz kırk yedi. Bakın yukarısını hangi şartla beklersin? Yukarısı birinci direnç bölgesi kırıldı ve üzerine attı ve tutundu. Sonraki direnci beklersin. İkinci direnç bölgesi kırıldı ve üzerine attı bekledi. Üçüncü direnci bu şekilde bekleyebilirsiniz. Hani diyorsunuz ya hocam trend bozuldu, hocam trend bozuldu. Trend bakın arkadaşlar, bu proje en tepesinden bazı, e, şey diyorum, düşünüyorum. yüzde altmış bile aşağı gelse trendini bozmuyor. Sadece trendin en dip bölgesi olmuş oluyor. Trendi bozmuyor. İşte bu alt, bu, bu kanalın altına sarkarsa o zaman trend bozulur. Ee, onun haricinde trend bozulmuyor. Peki yukarısı bakın arkadaşlar. Yukarısı dediğimiz olayda işte şu an şu bölge var ya, üç bin yedi yüzlerin üzeri, üç bin yedi yüzlerin üzeri bu proje için pozitiftir arkadaşlar. Bu bölge ve altta aynısını yaptı ve yukarısı pozitif. Ee, bu ayı piyasası Bitcoin'in ayıya girmesi bize ne avantaj sağladı? Bakın arkadaşlar, bir projeyi bulamayacağınız fırsatları da, yani şu an bu mesela yaklaşık iki nokta doksan üç doları görmüş ve dip bölgesini temas etmiş, paranızın neredeyse tamamını yitirmenize neden olmuş. sıfır nokta sıfır beş sentleri görmüş. Yani sen bu projeyi Bitcoin ayıya girmesi zaten bu rakamları bulamazdın. Bu rakamlar aynı zamanda mükemmel toplama rakamlarıdır arkadaşlar. Mükemmel al rakamlarıdır. İşte, e, balinalar, tahtalar ayı piyasasında bu bölgelerden toplar, e, toplayabildiği kadar toplar, sonra boğa piyasasında bunları satar. Olay budur. Dikkatli olun arkadaşlar. Fanatik olmayın. Size hangi proje kazandıracaksa o projeye yapışın. Tabii ki fırsat vaat ediyorsa. Şu an itibariyle en çok yükselen tabii ki trend olanlar yeni arzlar arkadaşlar. Bunu daha önce de söylemiştim. Yeni projeler, yeni arzlar yatırımcılarına çok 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 fazla kazandıracak. Kazandırıyor mu arkadaşlar? Kazandırıyor değil mi? Yani bekletmiyor sizi, hemen kazandırıyor. Bakın hangi yeni arzlara bakın, özellikle Binance. Tabii ki Binance'deki yeni arzlar daha da önemli benim için. Onu daha çok önemsiyorum. Diğer küçük borsalarda listelenmişlerden değil de Binance'deki e, özellikle listelenen e, arzlara söylüyorum bu işi arkadaşlar. Çünkü bazen e, başka borsalarda listelenen projeler de var. Hepsi bu kadar kazanç fırsatı sunmuyor. Bazıları çok dip bölgelere kadar geliyor. Çok ciddi satışlar yiyor. Ben e, bu yeni arzlardan kastettiğim genelde Binance arkadaşlar. Bilginiz olsun. Özellikle Binance T R'de de listelendiyse <laughs> ondan korkmayın. Her düşer düşüşü bekleyin. İlk yükselişte zaten bunlar yükseliyor. Düşüşü bekleyin. Alın aşağılardan, en az size birkaç x versin. Dibe gelirse o büyük bir avantaj sunar. En az birkaç x verir. Bekletir bekletir ama verir. Daha fazlasını da verebilir. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Size elimden geldiğince burada yardımcı olmaya çalışıyorum. Sorularınızı cevaplamaya çalışıyorum. Size düşen sadece burada arkadaşlar takip etmek. Başka hiçbir şeye gerek yok. Takip edin yeterli. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bu videoların daha fazla kişiye ulaşabilmesi için videolara like atarsanız daha fazla kişinin de görmesini sağlarsınız. Sevdiklerinize de paylaşabilirsiniz arkadaşlar bizi. Görüşmek üzere, hoşça kalın.